Derimod Başkan Yardımcısı Murat Zaim'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
2023 yılı ikinci yarısı için ekonomik görünüm beklentileriniz nelerdir? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de. Biz aslında hani yıla başlarken ve bütçemizi yaparken yılı zaten ikiye ayırmıştık. Yani seçim öncesi ve seçim sonrası. Onun da sebebi şu. Seçim öncesi yine aslında mevcut politikalar devam eder. Ama seçimden sonra da enflasyonla mücadelenin yoğunlaştığı bir dönem görürüz diye. Bizim beklentilerimiz yine o şekilde oluyor. Yani seçim sonucundan bağımsız hani enflasyonla mücadelenin öne çıkacağı, döviz kurlarında belki biraz daha yükselmenin olabileceği bir dönem yaşayabiliriz. Ama biz tabii ki de ne olursa olsun hedeflerimize ulaşma konusunda eminiz yani.
Bu ortamda şirket olarak 2023 yılı büyüme hedefleriniz nelerdir? Mağazalaşma konusunda ne gibi yatırımlar yapacaksınız?
Biz yine sene başına kendimize yaklaşık 2 katlık bir ciro büyüme hedefi koyduk. Geçen sene iyi bir seneydi. Kâr marjlarımızı da önemli ölçüde korumayı düşünüyoruz. Bizim yine önemli hedeflerimizden biri aslında her sene adet büyümemizi %15 seviyesinde gerçekleştirmek istiyoruz. Çünkü pazar payımızı artırmak isteyen bir şirketiz. Bunun için de hem mağaza yatırımlarımız, hem işte dijital tarafta teknoloji yatırımları, hem de insan kaynakları yatırımlarımıza devam ediyoruz. O yüzden şu ana kadar da işte 4 ayı geçirdik. Maalesef tabii beklentimizde olmayan bir deprem olmasına rağmen ilk 4 ay hedeflerimizle paralel bir şekilde ilerliyoruz. Bundan sonra da evet bir belirsizlik dönemi olsa da seçimle beraber biz yine hedeflerimize ulaşma konusunda kararlıyız.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.